Kendime sadece şunu sordum. Yani yaşadığım bu olaydan sonra insanlar sana acıyarak bakıp kendi sahip olduklarına şükür mü edecekler? Yoksa öyle bir yaşam mücadelesi vereceksin, öyle şeyler başaracaksın ki insanlara ilham olacaksın. Ben ölümden döndüm. iki bin on üç senesinde üniversite bahçesinde başıma bir stand devrildi ve o stand devrilmesi sonucunda boyun omurumu kırdım. Doktorlar ameliyat öncesinde yüzde yirmilik bir yaşam ihtimalinden bahsetmişler. altı günlük yoğun bakım sürecinde başarılı bir ameliyatın ardından ben o hayata geri dönüş hikayesini yazmaya başladım aslında. Ve o yaşam mücadelesini kazandım. Göğsünün altına itibaren bütün vücudunu kullanamadan hayata devam edebilmek belki de yaşamda, yani yaşamaktan daha zordu benim için. Ama tek tek böyle adım adım ilerleyerek her yeni güne farklı bir hikayeyle uyanarak yaşam mücadelesini aslında ben burada kazanmaya başladım. Yani ellerimi kullanamıyordum. Ellerimde hiç hareket yoktu. Göğüs altından itibaren. Yani benim tekerlekli sandalye oturmam bile mucizeydi belki. Kazadan iki sene sonra, yani o devam eden fizik tedavi sürecinin ardından babamın milli okçu Naci Yener'le tanışmasından sonra çok farklı bir hikaye başladı diyebilirim. Karşıma okçuluk sporu çıkınca da burada o tünelin ucundaki ışığı gördüm. Ve hep şunu söyledim, yani daha tek başıma hareket edemezken, bağımsız hiçbir şey yapamazken, tekerlek sandalye süremezken bile ben bir gün olimpiyatlara katılacağım. Bu işin zirvesinde yarışacağım ve dünyanın en iyisi olacağım demiştim. Daha ok bile atamıyorum, yani yayı bile tutamıyordum o günlerde. Tokyo iki bin yirmi süreci benim için çok büyük bir hayal kırıklığı olmuştu. Tokyo iki bin yirmi kotasını bir puanla kaçırmıştım. Ve o günden beri hep şunu söyledim kendime. Hani önümdeki bütün yarışmalarda hep en üst sırada ben olacağım ve Paris iki bin yirmi dörtte Paralimpik oyunlarda altın madalya kazanacağım diye kendime söz verdim. Bence olimpiyatlara katılabilmek, olimpiyatlarda madalya alabilmekten daha zor. Çünkü yani aslanın ağzında o kota. Burada kotayı alamasam artık yine Paris iki bin yirmi dört hayallerim de bitecekti. O maçta dört seri iki puan gerideydim. Ve son seriye giderken dedim ki yani ben olimpiyata gitmeyi çok istiyorum. Kotayı almam gerekiyor ve inancımı sürdürüyorum. Ben çok iyi bir sporcuyum. Tribünde milli takım teknik direktörümüz Göktuğ Hoca vardı, Göktuğ Ergin. Bir anda ayağa kalktı ve yani gözümün önünden film şeridi geçmesini sağlayan o cümleleri kurdu. Sen çok çalıştın dedi. Çok mücadele ettin dedi. Burada olmayı hak ettin dedi. Sakin kal dedi ve şunu söyledi. Eğer dedi kendine inanırsan başaracaksın. Ve üç tane atışımı da tam merkeze göndererek, üç tane on puanlık atış yaparak o film şeridinden gerçeğe dönüşen bir hikaye yazdık. Ve o otuz puanla o maçı çevirdim ben ve bir puanla bu sefer kazandım.
Okçuluk sporunu ilk gördüğümde, araştırmaya başladığımda evet dedim, yani ben bu sporu yaparım. Tam benim sporum. Okçuluğu ben öyle bir yapacağım ki bütün oklarımı on puana göndereceğim. İnsanlar da benim seyrettiklerinde şunu söyleyecek. Ya Yiğit nasıl bir okçu yani? Hani bu zorlukta nasıl bu atışları yapıyor diye. Bunu söylettirmek de hayalim. Yani çok uzun sürdü. Tekerlekli sandalye bile kullanamıyordum. Sandalye üzerinde dengem yok. Parmağım çalışmıyor. Yani ok atabilmek benim için aslında hedefe gönderebilmek bile mucize. İnandığınız zaman o istediğiniz şeyler, o hayal ettiğiniz şeyler günün birinde karşınıza geliyor. Ne kadar hayal kırıklığı yaşarsanız yaşayın, ne kadar düşerseniz düşün, bir şekilde o inanç sizi kaldırıyor. Ben buna inanıyorum. Mücadele hep içinizde olmalı. Ben spora başladığımda bana inanmayan çok fazla insan oldu. Hep bunu hayal ettim. Hayatımı buradan kazanacağım. Yani maddi manevi her şeyi buradan elde edeceğim diye hayal ediyordum. Tabii kendinizi ikna etmenin zor olduğu kadar çevrenizi ikna etmek daha da zor bence. En yakın arkadaşım bile bana bir gün sen hayatın boyunca spor yapmadın. Hani başarılı olabileceğini mi zannediyorsun dedi. Yani çok çok kırıcıydı belki ama belki de benim için böyle olumsuz şeyler daha itici bir güce dönüşebiliyor. Gerçekten bunun için çok mücadele ettim. Ve ilk spora başladığım günlerde, sadece lastikli antrenmanlar yaptığım günlerde hep o olimpiyatı hayal ederek çalışmaya devam ettim. Ama tabii her şey o kadar kolay olmadı. Kulübe gidip gelmek benim için çok masraflıydı. Ve o masrafı karşılayamadığım günlerde, yani cebimde beş kuruş para yokken evin otoparkında annemle birlikte biz antrenmanlar yaptık. Orada televizyon kutusundan, işte koltuk minderinden hedef yaptık. Cebimdeki son parayla ben ikinci el bir yay aldım, işte oklar aldım. Orada çalışmaya başladım. Annem saatlerce benim oklarımı çekti. Ve hayal ettiğim tek şey orada yaptığım atışların aynısını bir gün bir final sahasında yapabilmekti. Ve otoparkta yaptığım antrenmanlardaki atışların aynısını final sahasında gerçekleştirdim.